1A sınıfından Caner Metin ile felsefe yapacağım. 1A sınıfından Caner Metin'le felsefe yapacağım. Varsın el alem Instagram'dan story üstüne story atsın. Biz edebiyatımıza, felsefemize bakalım diyormuş gibi duran Macarlardan şansı açılmış bir programla yoluna devam ediyor. Adı László olup da soyadını söylemeyi tövbe beceremeyeceğim. Vaktiyle Satan Tango isimli romanını dehşetle karışık bir hayranlıkla okuduğum dayının da Nobel aldığı şu günlerde Macarlardaki bu kerametin nereden geldiğini bir oturup düşünmek lazım sanırım. Bir zamanlar yarım günlüğüne Budapeşte'ye yolum düştüğü için birçoklarınızdan daha iyi bildiğim ve tanıdığım bu halk hakkında ilk dikkat çekenin özellikle ihtiyarları tarafından sürdürüldüğünü gördüğüm zabağınan içki içme adeti olduğunu söyleyebilirim. Zaten başka da bir sikimde bilmiyorum. Nobel alarak kendini aklıma düşüren László emicemiz dışında Macarlarda László bizim şimdilerdeki Berat, Eymen filan gibi bir şey olacak ki geçenlerde bir başka László dayının Dostoyevski Sibirya'da Hegel okudu ve gözyaşlarına boğuldu diye bir makalesine denk geldiğimi söylemiştim. Ağlama dosto derken temelde Hegel'in tarih hakkındaki görüşleri üzerinden aydınlanmayı eleştiren ama bunu da insanın yüreğinin teline dokunan edebi bir tonda yapmayı başaran bu amcanın yazısı, tıpkı o yazıdaki bağlamda bir tarihin içi ve dışı programı yapma fikrini aklımda canlandırdı. Şimdi biraz dağınık ve karışık kuraşık olsa da oradan buradan duyduklarımla Hegel, tarih felsefesi filan hakkında bilgi verip idealist ya da diyalektik materyalist bağlamda olsun tarihin dışına atılmış hissetmek nasıl bir histir? Biraz lakırdı etmeye çalışacağım efendim. Efendim bu ikinci László dayı şöyle bir şey söylüyor şimdi. Neredeyse belgesel bir gerçeklikle de yaklaşıyor işin yanına. Bildiğiniz gibi bu bizim dosto başlangıçta Çar'a suikast girişimi filan kapsamında idamla yargılanıp sonra kefeni yırtıp mapuslarda yatan ve Sibirya'ya sürülen bir vatandaş. Tabii bu Çar'a suikast işleriyle filan uğraşanlar da batılı aydınlanmacı, modernleşmeci çizgiden etkilenen, bir anlamda onların görüşlerinin izinde olan adamlar.
T işte sanırım 1850'lerde filan Dosto, Sibirya'da Allah'ın siktir ettiği bir yerde sürgündeyken diyor ki Földényi amcamız, muhtemelen Hegel'in Berlin Üniversitesi'nde verdiği tarih derslerinin derlemesini istetip okumuş olmalı. Hegel Efendi orada baya baya bu Sibirya taraflarını, Afrika'yı filan siktir edin, oralar tarihin dışındadır gibi bir laf etmiş. Földényi bunun üzerine o çarpıcı başlığı atıyor işte ve bir anlamda şunu söylüyor. Dosto yerine bir koyun kendinizi. Bunu okuduğunuzda ulan ben sizin fikirlerinizi idealleştirerek eylem yapıp kuş uçmaz kervan geçmez yere sürgüne gideceğim. Siz beni tarihin dışına atacaksınız diye düşünmez miydiniz? Zorunuza gitmez miydi filan diye soruyor. Ve Dostoyevski'nin özellikle yer altından notlarda filan iyice belirginleşen anti-aydınlanmacı çizgisinin kaynaklarını tespit ederken aydınlanmanın, onun bir uzantısı olarak Hegel'in ve tarih anlayışının filan akıl sır erdiremeyeceği türden bir varoluşun sırrına Dosto'nun çoktan ermiş olduğunu öne sürüyor. Tüm bunları dediğim gibi ben kazmanın asla yapamayacağı kadar incelikli bir dille anlatıyor. O yüzden gelin Földényi amcamızdan doğrudan alıntılayarak buraları ben hem yorulmuş bileklerimi dinlendireyim hem de bölüm biraz uzasın, şöyle dişe dokunur kıvama gelsin. Muhtemeldir ki Dostoyevski tarihten koparılıp atıldığını öğrendiği ve bu anlayıştan incindiği zaman katıksız varoluşun tarihsel olarak anlamlandırılamayacak ve tarihte iz bırakmayan boyutları olduğuna karar verdi. Katıksız varoluşun ağırlığını hisseden, onu yaşayan bir insan tarihten sürgün edildiği zaman onu Semey'de de Berlin'dekiyle aynı ağırlık ezer. Tarihsel varoluşun sınırlarını bilmek için tarihin dışına adım atmak gerekir. Ancak bu adımın mümkün olabilmesi için mucizeler de mümkün olmalıdır. Çünkü onlar zaman ve mekanı aşar. Eğer Hegel kıta büyüklüğünde bölgeleri tarihsel olarak kabul edilebilir olandan silebiliyorsa, bu demektir ki tarih bitimlidir, tanrısal değil. Kendisinin ötesinde bir şey tarafından sınırlanmaktadır. Gerekli olan imkansız olanla sınır komşusudur. Doğal olan doğaüstüyle, yasal olan keyfi olanla ve siyaset ilahiyatla. Sınırın öte yanındaki içeri girmenin yolunu bulabilir. Ancak bize içimizden dokunanı dışlayabiliriz. Dostoyevski'yi mucizelere inandıran büyük ihtimalle tarihten sürgün edilişiydi. Şu acımasız temel ilkeyi de yine sürgünde öğrendi. Tarih özünü ilk önce dışarı attıklarını açık eder.
Hegel felsefe tarihi üzerine derslerini 10 yılda verdi ancak bu ilkeyi, bu kanunu keşfedemedi. Dostoyevski'nin düşünmek için 10 yıla ihtiyacı yoktu. O modern tarihin özünü kendi canında deneyimlemişti. O öz şuydu: aydınlanmaya kadar hiçbir kültür acıyı bu kadar derinden reddetmemişti. Ancak acılar bunun sonucunda dinmemişti. Modern kültürün görünmeyen, gizli ızdırabı kendini ancak aydınlanmanın sınırları görünür olduğunda açık ediyordu. Yani yalnızca tarihten koparılıp sürgün edilenlere görünüyordu. Ne dersiniz dostlar? Nobel verilmeye Földényi amcamıza da sıra gelir mi? O kadar da değil sanmıyorum. Kısa bir bölümle daha da devam edelim zira çok iyi bağlanıyor. Bu hatırat, Ölüler Evinden Anılar, olabilecek en cüretkar başkaldırıyı ifade eder. Kovulmuşların, bir anlam bulamayanların, eve dönüş umudunda bile bir anlam bulamayanların başkaldırısı. Ancak bu kitap yine de ne bir politik başkaldırı manifestosu, hatta ne de bir ahlaki incinmenin bildirisidir. Kitabın meydan okuduğu şey varoluştur. Ya da en azından seküler tarihçilerin ortaya koyduğu şekliyle varoluş. Hegel gibilerinin yazdığı tarih, dünyevi ıstırabın eninde sonunda yok olacağını ima ediyordu. Ölüler Evinden Anılar işte bu felsefeye duyulan tiksintinin İncil'idir. Dostoyevski'nin kitabını bir bütün halinde tutan şey, açıklayıcı ve öngörücü diyalektik değil, acı ve ağıttır. Kitaptan yayılan umut, mucize inancı, çaresizliğinin derinliğiyle doğru orantıda artar. Şimdi ne yalan söyleyeyim, Hegel gibilerinin yazdığı tarihe değin çok şey bilmiyorum. Oturup da T'nin görüngü bilimi diye tövbe estağfirullah rahmetli anneannem görse götür banyoda yak dinden çıkacağız diyeceği kitabı filan okuyacak değilim. Yine bugünlerdeki gibi, hatta belki daha da bir medyatik olduğu dönemlerden birinde Hegel'i aştım diyen Apo kadar da durumumuz yoktu, okuyamadık zaten. Bizim bildiğimiz baş aşağı dururken Marx tarafından düzeltilmiş, bu düzeltilmiş haliyle de Feuerbach'ın düşünceleriyle sentezlenerek diyalektik materyalizme kaynaklık etmiş birisi. Ama tabii ChatGPT yardımıyla filan öğrendiklerime, bir de tabii sabah beri sözünü ettiğim Földényi makalesinden filan aldığım izlenime bakarak söyleyebilirim ki tarihi bir tür tanrısallık da atfettiği insan aklının, tabii bu akıl Avrupa merkezli bir akıl oluyor, devinimlerinin bir destanı gibi ele almış birisi olduğu. Bu açıdan bakıldığında bizim tarihsel ve toplumsal düzlemde Sibirya'daki Dostoyevski'den farklı bir konumda zaten hiçbir zaman olmadığımız söylenebilir.
Ama bu tarihin dışına itilme, tarihin dışında kabul edilme ve tarihin dışına çıktım mı onun özünü kavrama hadisesinin beni asıl olarak çarptığını söyleyebilirim. Zaten genel olarak Dosto'nun bir anlamda cevherini oluşturduğu yeraltı edebiyatı mefhumunun, bizim gibileri en çok çarpan sanatsallıkların filan da hep o tarihin dışındaki acı içindeki ruhlara dokunan çizgiden çıktığını söyleyebiliriz herhalde. Ama bu söylem biraz da yazıp çizen bir vatandaş olarak tabii böyle özdeşleşmelerden de çok az duyuyor insan, beni daha çok kendi kişisel anlatım üzerinden vurdu herhalde. Tabii çeşitli biçimlerde tüm hayatıma yansıyan ama son 2 yıldır hepten ayyuka çıkan sürgünlük, yalnızlık, dışlanmışlık gibi hissiyatlar ve bunlarla bir çeşit barışma, handi ise hemhal olarak yaşama hali, zaten tam kalbinde olmamıza imkan bulunmayan o Hegelyen tarihin çeperinden de iyiden iyiye uzaklaşmış olma durumuyla iç içe geçince, ulan hakikaten ne acayip şey bu tarihten sürgünlük hali gibilerden düşüncelere gark etti beni. Fakat işin bir aşama sonrasına geçince de şunu fark ettim. Günümüz dünyasında elbette tarihin sonu filan gelmedi ama hangimiz tarihin içindeyiz ki zaten? Batılı aklın tanrısal destanı olarak Hegel'i soyutlamanın soyutlamalarına daldıran tarihi de, Marx'ın üretici güçlerin işçi sınıfının tekerleğini döndüreceğini söylediği tarih de, ne yapıp ettiğini kimsenin pek de anladığını sanmadığım, dünyanın egemenleri ve yöneticileri dışında herkesi şiddetli bir öğürtüyle midesinden dışarı atmış gibi gelmiyor mu size de? İster bireysel boyutta, ister makro düzlemde tarih, yapısında çaresizliğin ve zavallılığın default geldiği varoluşumuzun sancısını dindirmek için kurgulayıp da övündüğümüz bir şeyden fazlası değil mi ki acaba? Bu söylediğim tespiti dışlayan her bakışın tam da dışarılıklı kıldıkları tarafından berhava edileceği, sen oyuna devam, hakikati gördüysen ben gördüm diye alaya alınabileceği aşikar değil mi? Peki buradan şu ilginç noktaya gelmez miyiz o halde? Sabahtan akşama insanlığın topluca hakikatten uzaklaştığını söyleyip durduğumuz, hiper gerçeklik, post-truth gibi kavramlarla açıklamaya çalıştığımız durumun bir taraftan da toptan tarihten dışlanmış görünen kitleler açısından hakikate yaklaşma potansiyelini en çok içeren anı yaratıyor olması ihtimali diyelim.
Demem o ki artık tarihin dışına atılmış olmak için çarı ya da mahallemizin muhtarını öldürmeye dahi zahmet etmemize ya da gerçekten fiziksel olarak sürgün edilmemize gerek yoksa ve hepimiz varoluşun kendinden menkul bir akılla makılla teselli bulmayacak sancısını daha derinden hissetmeye başlamışsak, o zaman hepimiz birer Dostoyevski'yiz ve oturup hüngür hüngür ağlamamız gereken halimize gülüyoruz diyebilir miyiz? Gerçi çok da peşin fikirli olmamak lazım. İnsan çoğunlukla için içine ağlar çünkü. Bu sıralar ne zaman insan içine girsem o sessiz hıçkırıkları ve inleyişleri duyar gibi oluşum tevekkelli değildir belki. Ama kim bilir, belki de ben kafayı sıyırıyorumdur. 80 sonrası Yeşilçam filmleri gibi madem politik olamıyoruz neden deliliğe vurmuyoruz tadında bir pozisyona gelmek üzere olduğumu hissediyor ve yavaş yavaş bölümü sonlandırmam gerektiğini düşünüyorum. Geçenlerde 10 kağıda aldığım ve yayınlanışının üzerinden 10 yıl geçmiş Batman Arkham Knight oyununu GeForce Now marifetiyle oynarken sunuş ve atmosfer bakımından 10 yılda bu oyunu aşabilecek çok da bir yapımın ortaya çıkmadığını, gel gör ki oyunu yapan Rocksteady firmasınınsa çoktan tarih sahnesinden çekildiğini düşündükçe de bu nasıl tarih aga demekten kendimi alamıyorum açıkçası. Sulu kuru karıştırmış bir müptezel gibi alayımızı orta yere kusan bu hayın tarihten öcümüzü alacağımız o şiddetli ve zarif intikamın hayali sizlerle olsun. Fazla da ağlayıp salya sümük olmayın diyor. Hepinize esenlikler diliyorum efendim. Bye.